Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Rabbimiz, sabır yağdır üzerimize ve canımızı sana teslim olmuş Müslüman olarak al. Ey insanlık! Bazen kuraklığa, bazen ürün kıtlığına mahkum olursunuz. Bir iyilik dokunduğu zaman bu bizim hakkımızdı demeyin. Bir kötülük dokunduğu zaman da bu sizin uğurluğunuzdandır demeyin. Firavun halkı da böyle yaptı ve helak oldular. Ey iman edenler! Allah'ın indirdiğine sımsıkı sarılın ve şükredenlerden olun. Allah'ın ayetlerini ve ahiret gününü yalanlayanların yapıp ettikleri boşa gidecektir. Ey iman edenler! Bir kötülük işler ve pişmanlık duyarsanız Allah'a güvenin. Allah'ım, içimizdeki beyinsizler yüzünden bizi helak etme, bizi bağışla, bize merhamet et. Çünkü sen bağışlayanların en hayırlısısın. Bizim için bu dünyada da tarifsiz güzellikler yaz, ahirette de biz pişmanlık içinde sana sığınırız. Allah'ın ayetlerine inanan kişiler, Tevrat ve İncil'de tanıtılmış Resulün, ümmi yani kitap ehli olmayan Nebi'nin izinden giderler. İyiliği emredip kötülükten sakındırırlar. Temiz ve yararlı şeyleri yerler. Pis ve zararlı şeyleri yemezler. Resul gibi düşünüp yaşayanlar kurtuluşa ereceklerdir. Ey insanlık! İyi bilin ki Muhammed Allah'ın herkese gönderdiği bir elçidir. O öyle bir Allah'tır ki göklerin ve yerin egemenliği ona aittir. Ondan başka ilah yoktur. Hayatı ve ölümü yaratan O'dur. O halde Allah'a ve Resulüne inanın. Allah'a ve onun bütün mesajlarına inanın. Ümmi yani kitap ehli olmayan Nebiye inanın ve ona uyun ki doğru yolu bulabilirsiniz. Ey iman edenler! Sorumluluğunuzun bilincinde olun. Ahiret hayatının talibi olun. Akledin, kitaba sımsıkı sarılın ve Allah'a kulluğun hakkını verin. Kendinizi ve başkalarını düzeltmek için gösterdiğiniz çaba zayi edilmeyecektir. Allah ayetleri çok boyutlu açıklıyor. Ayetlerin ulaştığı ama ayetlerden uzaklaşıp dünyaya sarılan ve ihtirasının peşinden giden kişi gibi olmayın. Böyle yapanlar kendilerine zulmetmiş olurlar. Allah kimin rehberi olursa hidayete ermiş olan işte odur. Ama kimi de sapıklığa terk ederse işte onlar kaybedenlerin ta kendileridir.
En güzel nitelikler ve tüm mükemmellikler Allah'a mahsustur. Artık onu onlarla anın ve onun isimleri konusunda haktan sapan kimseleri kendi haline terk edin. Onlar zamanı gelince yaptıklarından dolayı cezalandırılacaktır. Son saat ne zaman diye sorulacak. Onun bilgisi sadece Rabbin katındadır. Onun vaktini ondan başka ortaya koyacak kimse yoktur. O bütün ağırlığıyla göklerde ve yerde kopacak, sizi haberiniz olmadan ansızın yakalayacaktır. Onun gerçek bilgisi sadece Allah katındadır. Ey iman edenler! Peygamber yalnızca müjdeci ve uyarıcıdır. Allah'tır sizi bir tek candan yaratan ve onda huzur bulsun diye kendi cinsinden eşini var eden. Erkek eşini sarıp sarmalar, eş hafif bir yük yüklenerek hamile kalır ve o yükü bir süre taşır. Yük ağırlaşınca eşler Rableri olan Allah'a, eğer bize eli ayağı düzgün, kusursuz bir çocuk bahşedersen, söz sana şükredenlerden olacağız diye dua ederler. Allah onlara eli ayağı düzgün bir çocuk verince, çocuk üzerinden Allah'a ortak koşmaya kalkarlar. Allah'a karşı nankörlük yaparlar. Ey iman edenler! İnsan fıtratına uygun olan yolu tutun. İyi olanı emredin ve haddini bilmezlere aldırmayın. Ey iman edenler! Şeytan tarafından kurgulanan ayartıcı bir kışkırtmaya hedef olursanız hemen Allah'a sığının. Fıtrat sözleşmesini hatırlayın. Unutmayın ki O her şeyi işitir ve her şeyde ilim sahibidir. Ey iman edenler! Yalnızca Rabbinizden vahyedilene uyun. Bu vahiy Rabbiniz katından gelen bir bilinç kaynağıdır. İnanacak bir toplum içinde kapsamlı bir yol haritası ve bir rahmet pınarıdır. Bu yüzden Kur'an okunurken onu can kulağıyla dinleyin ve sesinizi kesin ki rahmete nail olabilirsiniz. Ey iman edenler! Rabbinizi öz benliğinizde, alçak gönüllülükle ve ondan sakınarak sesinizi yükseltmeksizin gündüz ve gece anın. Sakın gafillerden olmayın. Unutmayın ki Rabbin tarafından olanlar ona kullukta kibre kapılmazlar ve onun adına aşkına hareket ederler ve yalnızca onun önünde secdeye kapanırlar.
Enfal Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Gerçek müminler şu kimselerdir ki Allah hatırlatıldığı zaman kalpleri ürperir. Kendilerine onun ayetleri okunduğu zaman imanları güçlenir ve daima Rablerine güvenirler. Onlar namazı hakkıyla kılarlar ve kendilerine verdiğimiz rızıklardan cömertçe sarf ederler. Onlardır hakkıyla iman edenler. Rableri katında saygılı olan rütbeler, sınırsız bir bağış ve görkemli bir rızık onları bekler. Ey iman edenler! Allah'ın muradı kelamı aracılığıyla hakkı gerçekleştirmek ve kafirlerin kökünü kurutmaktır. Hakkın yani gerçek ve batılın sahte olduğu böylece ortaya çıkacaktır. Ama günahı tabiat haline getirenler bunu anlamazlar. Siz ey iman edenler! Allah'a ve onun elçisine bağlılığınızı gösterin. İşittiğiniz halde ondan yüz çevirmeyin. Kulak asmadıkları halde işittik diyenler gibi olmayın. İyi bilin ki Allah katında canlıların en şerlisi aklını kullanmayan sağır ve dilsizlerdir. Siz ey iman edenler! Allah'ın ve Resulünün davetine icabet edin. İyi bilin ki Allah kişiyle kalbinin arasına hidayet için sürekli müdahale eder. Sonuçta onun huzurunda toplanacaksınız. Siz ey iman edenler! Allah'a ve elçisine ihanet etmeyin. Korumanız gereken değerlere bile bile ihanet etmiş olursunuz. Zira aklınızdan çıkarmayın ki mallarınız ve çocuklarınız bir sınav aracıdır. Ve bilin ki Allah katında muazzam bir ecir vardır. Siz ey iman edenler! Allah'a karşı sorumluluk bilinciyle hareket edin. Bu sayede hakkı batıldan ayırt etme gücü kazanırsınız. Kötülüklerinizin üstü örtülür ve Allah sizi bağışlar. Çünkü Allah'tır sınırsız lütuf, sonsuz kerem sahibi. Şüphesiz ki Allah doğru söyleyendir.